Şöyle tık tık tık.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhabalar. Eren Bey, hoş geldiniz. 21 yaşındasınız.
Evet Cantu abi. Nasılsınız?
İyi, iyi, sen ne yapıyorsun bro?
Ben de abi çekilişi kazanmışım. Sabah işe giderken fark ettim. O kadar şanslıyım. Böyle kendimi tutamadım yani sevinçte. Otobüste çığlık atacaktım.
<laughs> Nasıl hissettin?
Abi ben senin öncelikle 14 yaşından beri takipçinim, yaklaşık 7 yıldır.
Oha, 21'sin şu an, 7 yaş.
Evet abi. Ta seni ben 8.
Eyvallah bro.
sınıf, 9. sınıf lise zamanından beri tanıyorum. O zamandan beri de takipçinim yani.
Eyvallah.
32 aylıkta sabunum.
Oha.
Evet abi. Bayağı eskilerdenim yani. Bu senden kazandığım 3. bıçak bu arada.
Oha, anasının amı kanka.
O
3 tane bıçak nasıl kazanabiliyorsun?
Abi çok öncelerden. Şeytanın bacağını şimdi yine tekrardan kırdım. Keydrop sağ olsun.
Şey yaptığım dönem mi? Bir yayında 20 bıçak dağıtıyordum böyle. O dönemlerden.
Evet abi, oralardan sub çekilişlerinden çekilişler, chat'e yazıyorduk ünlem knife ya da garip garip TKT yazıyorduk.
<laughs> Saçma salak şey.
Katılıyor.
Benim götümden uydurduğum şeyleri yazıyorduk o dönem. Yıllar mıllar, ünlem yıllar falan yazıyorduk.
Aynen abi. O zamanlardan 2 tane bıçak almıştım. Bir de şimdi aldım. Gerçekten çok.
Oğlum baya peki normal hayatta şanslı mısın bu kadar? Başka iyi gidiyor mu bir şeyler?
Evet abi. Evet abi. Ben yani nazar değmesin. Bütün üniversitem, sevgili hayatım, her şeyim yani hep şans, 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 şans.
Oo. Çok iyi abi.
Gerçekten çok iyiyim yani.
Buradan sevgiliye de bir yol yapmış oldun. Klibi atarsın yani. Şanslıyım diye.
Buradan sevgilime selamlar. <chuckles>
İyi brom.
İsim de vermedi. Hepsini ayrı ayrı kullanacak.
Tabii hepsine ayrı klip mi atacaksın yoksa ha?
Yok abi, tek bir tane var. Yok abi, 2 yıldan beri
Yok yok, bu düzgün bir adam bu, belli yani.
2 yıldan beri tek bir kızlayım. Onunla da devam ediyorum sonsuza kadar inşallah.
Allah mutluluğunuzu erdirsin.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun brom.
Sağ ol abi. Gerçekten üniversite açılacak 2 hafta sonra çok iyi geldi bu çekiliş, bu bıçak o kadar iyi geldi ki yani.
Ya keşke şuradaki 1000 kişiye de verebilsek de. Öyle bir güç yok.
Yani şansları bol olsun ama şu anki çekiliş yani hep oluyor. Haftada bir genellikle oluyor galiba Keydrop'ta.
Bilmiyorum, her yayın yapmaya başladım ben yani.
Yine kazan
Bir bokunu çıkarttık gene.
yine kazanacağımı düşünüyorum. Pes etmek yok. <chuckles>
Daha ne yapacaksın oğlum daha? 3 tane bıçak almışsın Unlost'ta. Çok lan 3 bıçak.
Tabii ki de abi. Bu arada tek çekiliş kazandığım sınırlı sayılardan sensin yani. Başka kimseden fazla kazanamadım.
Eyvallah bro. Güzel günlerde kullan, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abim, çok teşekkür ederim. Buradan bu arada selam yollayabilir miyim?
Tabii tabii tabii, ne istiyorsan.
Askerdeki arkadaşıma.
Şu an mikrofon sende.
Buradan Kırklareli'nden askerlikte şu an son 2 ayı kaldı. Arkadaşım CSGO'dan tanıştım. 7-8 yıllık arkadaşıma Emir'e selamlar olsun.
Nasıl oyundan tanışınca nasıl gerçek arkadaşla dönüşüyor? Çok güzel bir duygu değil mi böyle?
Abi evet abi, nasıl anlatayım hemen. Bir tane server vardı. Ben daha 9. sınıftan beri, yani o zamanlar daha çocuğum. 9. sınıftan beri bir serverda tanıştık.
Bayağı bir dedik sen iyi oynuyorsun, ben de iyi oynuyorum. Rekabetçi girdik, rank kasmaya başladık. Birlikte global olduk ve bunun gibi serverdan 5 kişiyle tanıştım yani. Hepsi şu an Discord'da beni dinliyorlar bizim Discord grubunda.
Çok güzel.
Şu an beni izliyorlar.
Bizim TKT hikayesi gibi olmuş demek ki.
Hepsine selamlar. Sonra abi işte geçen yıl ilk defa yüz yüze buluşma şansı yaşadık. Birlikte tatile gittik Marmaris'e. Orada tanıştık.
Oo. Biz de onları yaptık biliyor musun?
3-4 kişiyle.
Oyundan tanışıp. Çok güzel oluyor duygu.
Yani
Yani mahallede bulamadığın dostluğu bulabiliyorsun şeyde.
şu an evet abi, sanaldan gerçeğe kadar buluşturmak o kadar güzel bir duygu ki. Yani şu an kardeşim gibi görüyorum hepsini. Hepsine buradan selam olsun. Askerdeki Emir kardeşime de son 2 ayı kaldı. Ona da hayırlı tezkereler.
İyi brocum. Gönderdik mesajlarında.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol şans. Ne diyelim?
Sağ ol abi, tekrardan iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
<chuckles> Rica ederim abi, sağ olun. Teşekkürler.
Bay bay. Güzel böyle kazanınca böyle oluyor. Hype. Adam bayağı hype'tı bu arada yani. Çok iyi. Abi bu nasıl bir Steam grubuna girdim ben az önce ya? Ne oluyor? Bizi siktiler, kendimize gelemedik yani. Çok sert geçti ya. Üçüncü bu ağır yenilgi. Onun dışında hep yakındı da. Evet şimdi ya bir kasa kapta bir gelsinler bakalım karşıma ya. Yayıncı avlamak istiyorum. Çok katladım. 2250 kim bu? Çok.
Aynı adam abi, dövüşçü olan.
Bununla kapıştım mı ben?
Evet abi, yendin dün.
Evet abi.
Yendim dün.
Hı hı.
Bugün de yeneyim mi? Baba. Ya şu çok güzel.